Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel oyuncu Afra Saraçoğlu ve sevgilisi Mert Yazıcıoğlu'nun pozlarını sizler için videomda sunuyorum arkadaşlar. Eminim Afra Saraçoğlu'nu çok beğeniyorsunuzdur. Afra Saraçoğlu bir dergide verdiği röportajda şöyle konuşmuştu. Biz Mert'le birbirlerimize her şeyimizi söylüyoruz. Hatta ikimiz bir yerde oldukta daha güzel fikirler ortaya çıkarıyoruz ve birbirimize hep fikir danışıyoruz. O bana, ben ona danışıyorum. Çift gayet mutlu, huzurlu bir ilişki sürüyor. Dileriz evlilik yolunda ilerlerler. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kanalımda aktif olmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.